Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. 10 gün boyunca düzenli olarak tükettiğim portakal suyu ile inanılmaz bir biçimde kilo verdim. Bu pratik ama etkili olan tarif aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirirken vücudunuzun daha zinde ve dinç olmasını sağlıyor. Vücudunuzdaki sarkanları toparlıyor. Yani vücudunuzu sıkılaştırarak zayıflamanıza yardımcı oluyor. Metabolizma hızlandırıcı etkili, aynı zamanda kışın olası hastalıklardan da korunmamızı sağlayan muhteşem tarif için her gün bir bardak portakal suyu, taze sıkılmış portakal suyu ile hazırlamanız gerekiyor. Bir bardağın içerisine şöyle 200 milim ölçüsünde, fazla büyük değil. Bunun içerisine yarım çay kaşığı zencefil ekledim. Zencefil tozunu ekleyip karıştırdım ve bunu ne zaman tükettim? Akşam yemeklerinden 2 saat kadar önce ya da gece yatmadan 2 saat kadar önce içiyorum ve üzerine sadece bir bardak ılık su içiyorum. Düzenli olarak buna bu şekilde devam ettim ve çok faydasını gördüm. Sizler de zayıflamak istiyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. 10 gün devam ediliyor. 10 günden sonra 10 gün ara verip tekrar 10 gün şeklinde kullanabilirsiniz. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Hamile ve bebeğini emziren, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler doktoruna danışmadan lütfen bunu kullanmasınlar. Evet arkadaşlar, videomu beğenip tarifi tüm çevrenizde paylaşın. Bu güzel, etkili ve bol şifalı, bol C vitaminli zayıflama tarifiyle zayıflamak isteyen herkes yararlanabilsin. Hoşça kalın.